Helin Teymur'u yakaladım abi, merhaba.
Hoş geldiniz.
Abi senle o videoyu bir çektik ya biz, sen kaban çok konuşunca.
Evet.
Hala ondan mesaj geliyor ya.
Aynen.
Ama senin hiç internette yerin yok. Senin kartını alayım da ben bir video çekmeye geleyim.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Var mı butik yeriniz?
Çok güzel. Butik yerimiz yok. Toptan yerimiz var Balgat'ta.
Normal bireysel de satıyor musunuz?
Yok, bireysel yok maalesef.
Ha, sadece festival özel.
Sadece festivale özel satıyoruz. O yüzden çok uygun fiyat veriyoruz.
Seri sonu olduğu için.
Seri sonu, seri başı da var. Sıkıntı yok. Sadece seri sonu değil.
Tamam, hemen sen söyle şimdi bakayım kaç para yaptın indirimli.
Bakın parkalar 1000 lira.
Evet. Evet, bu 1000 lira. Normalde ne kadar mağazada?
Mağazalarda 5000 lira bu parka.
Ama siz toptan olduğunuz için.
Toptan olduğumuz için 1000 lira.
Abi sen bir butik açsana ya.
Çok hesaplı.
Ne yapıyorsun böyle ya?
En kısa sürede inşallah bekliyoruz. Bütün Elvan kenti bekliyoruz.
Aynen. Diğerlerini de ben söyleyeyim. Şöyle bak, şöyle polarlı molarlı falan bir sürü çeşitler var.
Tabii hemen bakın.
Bunlar festival özel geliyor.
Festivale özel 1500 lira.
Normalde Balgat bölgesinde abimizin yeri.
Bakın çok uygun. Aynen 1500 lira.
Genelde Ankara'daki butikçiler hep oradaymış.
Bakın annelerimize özel kaban 1500 lira. 52 bedene kadar mevcut.
Güzel.
Her türlü.
Bu şekilde şu çok güzelmiş pembeli. Bu ne kadar? 1750. Bunu normalde mağazada ne kadara veriyorlar?
1750. 7000 lira etiketi var mağazada.
Aa, bir dakika, siz oradan bir sıfır silmişsiniz. <laughs> Değil mi? Öyle yani 1750 yerine 7500 yerine ne kadar fark, fiyat farkı var.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden hanımlar bayağı ilgi görüyorlar.
Çok çok hesaplı.
Toptan arkadaşlar bakın Helin Teymur diye geçiyor.
Bekliyoruz. Bütün Elvan kenti bekliyoruz.
Sadece festival özel, onun haricinde bir daha bulamazsınız.
Evet.
Teşekkür ederiz abim.
Aynen. Biz teşekkür ettik.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.